Aa, bu korkunç.
Tam bir felaket.
Ne yapacağız biz?
Chip Whistler büyük kafeyi satın alıp kapattı.
Bu yüzden Gloria ile işlerimizi kaybettik.
Güç o adamı deliye çevirdi.
Eminim şu anda bile hain planlar yapıyordur. Ne yapmalıyız Nancy?
Aa, geliş amacım şapkam hakkındaki fikirlerinizi almaktı. Ama bunun hiç de sırası olmadığını görüyorum.
Chip!
Günaydın Greenler. İyi haberleri vermek için bir uğrayayım dedim. Bölgenizde yeni bir sağlıklı yiyecekler açılacak.
Fark ettik, hemen yanımızda.
Aslında evinizin her iki tarafında da açılacak.
İki tarafında mı? Bu demektir ki...
<gasps> Bekleyin, durun. Gerçekten gitmiyorsunuz değil mi?
Çok üzgünüm. Chip bütün apartmanımızı satın aldı.
Dünya çok, nasıl desem, adaletsiz.
Hmm. Çocuklar, gitme zamanı.
Hadi ama durun. Hmm, Beni dinle Chip. Bir tavuğu uzaya göndermenin yolunu bulabildiysem seni durdurmayı başarabilirim.
Hı? Bir şey mi dedin, duyamıyorum. Ku- kulak tıkaçlarım var da.
Tıkaç mı? Niye kulak tıkacı taktın?
Bunun için.
Hayır! Aa! Apartman kompleksi, büyük kafe, gittiler.
<laughs> İşte tam isabet, tam isabet.
Vay canına. Bir haftada inşa edilmesi inanılmaz.
Evet, inşaatlar hızlı ama işçilik baştan sağma.
Bu saçmalık. Burası bizim mülkümüz ve bir süpermarketin gölgesinde yaşamak zorunda olmamalıyız. Ekinlerimiz büyümüyor. Trenin uyku düzeni bozuldu.
Ha?
En kötüsü de her yer yarasa kaynıyor. Bir şey, e, bir şey yapmalıyız.
Ve daha beter mi yapalım? Hayır. Chip'in bizi kışkırtmaya çalıştığı ortada. Evimiz tek parça ve hala bir aradayız. Şimdi izninizle karanlıkta yetişebilen ekin deneyi yapacağım.
Bill dur. Kızgınken bahçe işi yapmamalı.
Bakın babanız Chip'i kışkırtmak istemese de ben istiyorum. O adam toprak savaşı vermek istiyorsa ben verelim gitsin derim.
Evet.
Ya! Yuvarlanın.
Oo, elma mı? Ha? Elma? Oo.
Hı.
Fındık başına beş yüz dolar mı? Hmm.
Ee, evet.
Ah, ah.
Hey, ne yapıyorsunuz siz?
Gloria, burada mı çalışıyorsun? Düşmanımız için mi?
Hayır.
Biz bir aileydik hani. Size büyük kafenin Çip'le kavgalı olduğunuz için kapanmış olduğunu hatırlatırım. Şu an bir aileye değil işe ihtiyacım var. Her şeyi berbat ediyorsunuz. Bütün gün dağınıklığınızı topladım. Bu kadarı yeter. Güven, güvenlik.
Bizi buradan attıracak mısın? Sıkıysa deneyin bakalım.
Vay canına. Bu işin iyi yanları da varmış.